Merhaba arkadaşlar. Merhaba, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Ay, bu yıldız tatilde bile uslu durmaz. Uslu durmaz abi. Uslu durmaz, uslu durmaz, yıldız uslu durmaz. Yıldız uslu durur mu ayol? Canım sıkıldı. Dur dedim. Çocuklara bir su böreği yapayım dedim arkadaşlar. Canlı canlı izlemek isterseniz. Vallahi Bodrum çok sıcak arkadaşlar. Hiç Bodrum'a, denize, menize gitmeyi sevmem. İstemem. Aç klimaları evde. O klimayı aç, otur evde iş yap. En güzeli. Oh ne de esti ne de esti vallahi. Oh mis mis mis. Oh. Ne? Oh. Oh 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 oh. Oh oh. Koyayım. Musluğa koyayım. Bakın bakın nasıl. Oh oh oh. Oh be, dert çekmeye mi geleceğim ben sanki dünyaya? Hiç olmazsa dinleneyim, istediğimi yapayım. Yıllarca denize girdim, Bodrum'a geldim, gittim. Daha ne yapacağım ya? Ay dün akşam dışarı çıkalım dedim. Vallahi burnumdan geldi. Salim yolları şaşırıyor, navigasyonu açıyoruz olmuyor. Bir daha hızlı geçiyor diyor. Şu sağdan döneceksin elli metre ileriden. Beyefendi süratli olduğu için bir türlü şey yapamıyor. Ondan sonra işte bugün su böreği yapıyoruz böyle. Hmm. Kız ben yaparım da güzel olmaz. Ben nerede olsa yaparım ya. Oo şuna bakın, şuna şuna. Böyle gideyim. Kız yapar da güzel olmaz mı? Heh. Çok rüzgar oldu şimdi. Rüzgar yufkamı kurutmasın. Rüzgarımı açayım. Miskin miskin yattım biraz. Uzandım. Bulaşıkları makineye koydum. Hiçbir şey yapmıyorum vallahi. Yan gelip yatıyorum. Evi süpürecektim, evi de süpürmedim. Sen bir şey yapma diyor kızlar çünkü. Ben de yapmıyorum vallahi. Yaptığım zaman iyiliğe geçmiyor. Bir de hem de beğenilmiyor. Ne gerek var? Yıldız dedim ben de. Yat aşağı. Al eline telefonunu. Gir YouTube'a. İzle videolarını. Çek videolarını. Yap canlı yayınlarını. Oh en güzeli. Değil mi arkadaşlar? Kimse de yok vallahi. Yok anam, millet tatilde midir? Nedir? Uykuda mıdır? Hı? Evet. Şimdi şunu şuradan alalım bir kere. Şuraya koyalım. Ee, çaydanlığımızda sıcak suyumuzu koyalım. Bu ateş biraz ağır yandığı için.
Hmm. Evet. Heh. Nasıl olsa ağır yanıyor. Ağır ağır ben de yaparım yani işimi. Biraz serinleteyim şurayı. Birinci, birinci ayarda olsun yansın. Oklava yoktu, gittim yan komşudan oklava aldım arkadaşlar. <laughs> Vallahi. Hadi arkadaşlar, ben tatildeyim diye siz de mi tatildesiniz yoksa denize mi gittiniz? Ne yapıyorsunuz? Hadi bakayım canlı yayına, hadi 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 hadi. Siz beni ablanızı, Yıldız ablanızı yalnız mı bırakıyorsunuz burada? Olsun olsun, aşk olsun size. Aşk olsun arkadaşlar. Oh be. Niye yapmayacakmışım anasını satayım? Akşam gelir çayın yanında içerler. Bir akşamdan yemeklerimiz de var nasıl olsa. Oh. Oh oh oh. Oh. Kocacığım benim su böreğimi çok sever. Sadece benim yaptığım su böreğimi sever. Değil, değil mi hayatım? Ama yok, benim hayatım da gelmedi buraya. Yok, hayatım da yok. Hayatım da öldü. Denizlerde boğuldu mu ya Salim? Ha? Denizlerde boğuldu mu? Ne ettin ha? Ha? Yıldız yaparsa güzel yapar abi. Ben yaparsam güzel yaparım. Maydanozum var, peynirim var. Evde Allah'a çok şükür. Yok yok. Unumuz, bunumuz, her şeyimiz var.